Akdeniz Üniversitesi tarımsal üretimde kullanılması amacıyla yeni bir damlama sulama sistemi geliştirdi. Ziraat Fakültesi'nde bilimsel olarak uygulanan sistemle su yerin altından bitkinin köküne doğrudan ulaşıyor. Böylelikle en az %30 su tasarrufu sağlanıyor.
Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi turunçgiller için yeni bir sulama sistemi geliştirdi. 5 kat daha uzun ömürlü yeni sistem en az %30 su tasarrufu sağlıyor. Yeni sistemle yer altına damlatıcılar yerleştiriliyor.
Sulama sistemi %30 su tasarrufu sağlıyor. Bunun sebebi sulama toprağın altından direkt damlatma yöntemiyle yapılıyor.
Sistem toprak altına yerleştirildiği için iklim ve çevresel faktörlerden etkilenmiyor. Bu nedenle sistem 25 yıl kullanılabiliyor.
Ona göre hemen salı günü de dikiyoruz.
Türkiye'de bilimsel olarak uygulanmaya başlanan sistem sayesinde yüzey buharlaşması engellenmiş oluyor.
Damla sulama sistemleri de yine toprak yüzeyinde olduğu için özellikle yüzeyden buharlaşma nedeniyle önemli miktarlarda su kaybı olmaktadır ve işte buna alternatif olarak ülkemizde de bu sulama sistemleriyle ilgili çalışmalar devam etmektedir.
Basınçlı sulama sistemlerine oranla yeni sistemle elektrik tasarrufu da sağlanıyor. Sistemin yakın zamanda yaygınlaşarak tarım arazilerinde kullanılması amaçlanıyor.